Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Ben hemen şöyle fırımı biraz kapağını açtım, o yüzden buhar sizi karşılamasın istedim. Arkadaşlar evde böyle büyük patatesler vardı. Böyle evde kumpir yapacağım. Güzelce dışlarını yıkadım. İyice yıkadım arkadaşlar. Önce suda beklettim. Ondan sonra yıkadım ve fırına gönderdim. Şimdi bunlardan kumpir, kumpir yapacağım. Fırında ilk defa yapıyorum. Eskiden sobanın alt gözünde yapardım çocukken. Çok severdim ve yerdim. Ama böyle fırında hiç yapmadım. Geçen bir YouTube sayfasında gördüm ve cidden gece izlemiştim o sayfayı. O saatte kalkıp yapmak istedim arkadaşlar. O kadar güzel oldu ki yumuşacık oldu içi. Böyle ben de dedim ben de yapayım, sizlerle de paylaşayım ve sizlere fikir olsun istedim. Böyle şimdi bunlar burada pişe kalsın. Daha yeni koydum. Fırınım yanıyordu aslında arkadaşlar. Fırını kullandım. Dedim kullanmışken hazır onları da yapayım. Şimdi eğildim ya, biraz nefesimi zor alıyorum. Ay. Şimdi arkadaşlar sabah kahvaltıda azıcık peynirim vardı. Beyaz peynirim. Beyaz peynirim niyeyse çabuk bozuluyor, öyle söyleyeyim. Çabuk kokuyor, anlamadım ben. Hiç böyle olmuyordu. Bir peynir çeşidinde de kalmıyorum. Burada hep farklı farklı markalar alıyorum ama herhalde yine benim aldığım başka bir marka vardı. Onda kalacağım. Çünkü o, o onun peynirinden çok memnundum. Bu peynir de baktım ki bayağı da vardı. Yani çöp olmaya yüz tutmuştu. Dedim en güzeli ben böyle poğaçalar yapayım. Çocuklar da evdeyken böyle gidip gelip ağzına atsın dedim. Hatta şimdi araba yıkamaya gitti çocuklarım. Şöyle bunları yaptım. Peynirli ve sade yaptım arkadaşlar. Dedim tüketilsin, çöpe gitmesin ve peyniri hepsini kullanmış oldum ve bitti. Aklıma patates geldi, onu da yapayım dedim. O da şimdi fırında. Esasında şu lahanadan sarma yapacaktım. O da kaldı, yapamadım. Dışarıda yine havamız yağmurlu, soğuk. Soğuk bir hava var arkadaşlar. Bakın buralara soğuk, kış.
Herkes ceketli. Bugün hiç dışarı çıkmadım. Dışarı çıkasım da yok. Böyle yani evdeyiz. Evde takılıyoruz. Böyle. Sonra bakalım. Tekrar nerede açarım kamerayı inşallah. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel oldu. Ben bir video hazırladım içeride. Sizler iz, e, izlenmesi için kendi videomu ayarladım. Bunlar da o süre zarfı içerisinde bayağı, ay elimi yaktım. Oldu ve çıtır çıtır oldular. Çok güzel oldular. Şimdi bunun yanına bir şeyler hazırlayayım. Bakayım neler, ne yiyecekler, ne istiyorlar. Şimdi arkadaşlar kumpirler, yani patatesler kaynadı. Şey e, fırında. Şöyle bir de bezelye havuç karışımı var. Ama ben ilk defa alıyorum bundan. Bezelyeler minik minik içinde. Hı. Şöyle bir şey. Yo, güzel. İyi. Şimdi şunun içine ben azıcık salata doğrayacağım. Bu da şey turşu salata. Şöyle minik minik yapayım onu da. Az yapacağım. Buna mayonezi olur mu? Mayonezi olur, olur aslında ya. Koysam mı? Yok, koymayacağım mayonezi. Bunu kumpirin içine isteyen koysun. Biraz da peynir rendeleyelim. Kaşar peynir, evet, kim ne istiyorsa öyle alıp tabağına ya da kumpirin üzerine döküp yesin. Arkadaşlar bugün kahvaltıyı geç yaptık. Günlerden hafta sonu ve ben size diyorum hafta sonu geç kahvaltı yapıldığı için akşam böyle ağır yemek yemek istemiyoruz. Bugün de böyle olsun dedik. Allah bereket versin. Rabbim olmayanlara da versin. Hı, bu da yeterli. Şimdi ben geçen gün bir de turşu kurmuştum. Biraz da ondan çıkaracağım. Mor lahana turşusu. Biraz da ondan çıkarıp küçük küçük çeşit yapayım. Evet, turşu da bu arkadaşlar. Geçen gün kırmızı mor lahana almıştım. Dedim böyle değerlendireyim. Salatasını yapıyorum ama fazla tüketilmiyor. Benim aklıma da bu geldi. Böyle yapayım istedim. Şu torbayı da hava almasın diye koyduydum. Şimdi bakalım oldu mu hiç bilmiyorum. Olup olmadığına bakacağım.
Bismillahirrahmanirrahim. Suyu falan güzel. Birazcık bir tadına bakayım. Daha yeni açtım. Ay sol elimle de hiçbir şey alamıyorum. Çok güzel oldu. Arkadaşlar iki gün ya oluyor ya olmuyor ben bunu yaptım. Ama çıkaracağım şimdi. Bence o patates kumpirin içine yakışır diye düşünüyorum. Çünkü ekşi. Çok güzel oldu. Arkadaşlar mor lahananız varsa yapın. Cidden tavsiye ederim. Şöyle bakayım bir. Yumuşak falan da olmadı. Bu kadar yeter. Önce bir yenilsin. Şöyle ağzını da toplayayım. Eğer çocuklar ister ise yine çıkarırım. Şöyle her yeri su görsün. Bastırayım iyice. Yoksa kuru kalırsa bozulur. Hı. Birazcık da suyundan çıkarayım. Suyu da çok güzel. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bir de şöyle zava krem. Bunu patatesle, özellikle patates resmi var zaten, patates içinmiş bu. Her neyse iki tane ondan almıştık. Bu kumpiri biz önceden planladığımız için değil mi bu? Zava kremi almıştık. Şunu da beraberinde. Şurada ketçabı da hazırladık. Şimdi birazcık da peynir rendeleyeceğim. Şunun içerisine de arkadaşlar azıcık getirdin mi? Bu mayonez açık mı?
Ya.
Açtın mı?
Açtım.
Hı, birazcık bak, ben birazcık şuna mayonez koyacağım.
Tadı nasıl oldu baktın mı kız?
Bence güzel olur.
Bak çorabıma damladı.
Güzel oldu mu bu?
Hı. Güzel.
Arkadaşlar geçen gün şu mor lahana, bilmiyorum size gösterdim mi alışverişimde?
Hı. Tellerim mosmor.
otuz üç otuz dört sentti kilosu. Uygun fiyatlıydı yani. Ben de gidip aldım. Kocamandı. Bir üç buçuk kilo geldi. Hepsini İbo doğradı.
Gelin arıyorlar.
İbo ile ikimiz doğradık.
Hı hı. Koltukta.
İşte bunu yaptım. Çok da güzel oldu. Ee, içerisine arkadaşlar azıcık limon tuzu attım. Salamuralak yani turşuluk tuz koydum. Azıcık sirke koydum. Bir de su. Başka bir şey yapmadım. Tuz ve limon tuzuyla birazcık ovdum bunu. Ovuşturdum. Ondan sonra e, kabına doldurdum. Hı, bu da tamam. Şimdi birazcık da şey yapalım. Şu peyniri rendeleyeyim. Rende çıkarayım. Evet. Şu peynirden de az bir şey rendeledim mi az yapacağım arkadaşlar. Yeterli. Çünkü ben böyle kaşar peynirli falan yemiyorum. Evet arkadaşlar, telefon geldi. Mecbur kapattım kamerayı. Evet. Şöyle şunu da rendeledim mi tamamdır. Şöyle şöyle rendeleyeyim. Evet, peynirim de hazır. Burada bu da hazır. Şimdi bir de fırına bakayım. Evet. Fırındaki de hazır. Ay, bunlar da oldu arkadaşlar. Şöyle koyayım. Bunlar da güzelce pişti. Evet, yumuşak oldu. Bunlar da hazırladığım soslar. Yakın çekim. Güzel pişmişler. Güzel oldu.
Şimdi hepsi sofrada bizi bekliyor çocuklar. Evet, bakalım İlknur nasıl yapıyor. Ne koydun kızım içine?
Önce ortadan böldüm.
Herhalde.
Er, evet İlknur, onu görüyoruz.
Az bir şey yağ koydum ama bir de peynir.
Margarin.
Şimdi bunu iyicene yediriyorum.
Yağı eritiyorsun içinde.
Peyniri.
Ha, peynir kaşar da mı koydun?
Evet.
Ha, görmedim onu.
Bir de biraz tuz. E, malum ben kumpircide çalışmıştım.
Evet.
<laughs> Oradan tam olarak biliyorum.
İçine ne koyacağım? İlknur şey mantar da istedi arkadaşlar ama yapmadım.
Bilmiyorum.
Niye?
Bilmiyorum, aklıma geldi ama <laughs> zor geldi herhalde.
Olsun.
Aynen.
Öyle sade yeriz.
Tamam, bu kadar. Başka bir şey koymuyorum içine.
Yok. Mais var mı?
Var.
Mais işte bak şu kızım. Bak bunda var hepsi.
Ach so. Tamam.
Ben en iyisi İbo'ya bakayım. Bu, bu evet bu şeyleri İbo güzel hazırlar kendine.
Sen bana bak hafiften hatun. Yok canım.
Hem.
O eskidendi.
Şimdi İlknur bak şimdi baban içine neler koyacak.
Neler koyacağım? Birazcık yağ koydum.
İbo bunun içine sosis de koyuyorlar. Zeytin koyuyorlar.
Hmm. Şey çiftlikte
Fıstık diyor.
İlknur zeytin dedi, getirsin mi?
Ankara'da öyle ya. Ben istemiyorum.
Sen anlamazsın.
Birazcık yağ koydum.
Evet.
Evet, Ankara'da yemiştik arkadaşlar. İçinde e, çiftlikte yemiştik.
Aynen. Birazcık kaşar.
İçinde aynen sosis falan vardı. Gerçi ben almamıştım. Sosisli hiç bilmiyorum, sevmiyor.
Ben de sevmiyorum.
Yiyemiyor.
Sevmiyorum ben de. Ben böyle sade. Aslında bunları da koymayacaktım da.
Ama bak şu da yakışır İbo. Şu yaptığım karışım da güzel olur.
Hmm. Onu da ya öbür yarısını yaparız.
O ne kısım? O da acı.
Acı.
Sriracha.
Evet, şuradan da İlknur'a.
Fazla koymuyorum. Tadına bırakacağım.
Aynen.
Birazcık tuz. Tuz hiç atmadım. Benim özel tuzum. Kırmızı tuz.
Evet. Pembe tuz.
Evet, pardon pembe.
İlknur turşunun tadına baktın. Bak ona turşu da koyabilirsin.
Ne turşusu?
Mor lahana çok güzel oldu. Geçen yaptım ya hani baba doğradı.
Aa, bu senin.
Bak bir çatalla tadına.
Nice.
Lahana good.
Başka bir şey koymuyorsun herhalde İbo.
Birazcık da bundan koyacağım.
Hmm, zava krem.
Ya.
Bu zava krem dedikleri ne İbo? İçinde
Anne, Almanca ve Türkçe konuştum şimdi.
Ekşi.
işte Türkçesi zava krem ne onu bilmiyorum. Ekşi zava krem.
Ekşi
Ekşi krema mı?
olabilir.
Ha Hüseyin? Arkadaşlar bilerek konuşturtmaya çalışıyorum ama çocukların sesi hiç çıkmıyor. Nasıl İlknur şeyle turşuyla güzel oldu mu?
Çok güzel.
Doğru söyle.
Efsane.
İyi hadi afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Şöyle poğaçaları da koyduk arkadaşlar. Şunlar yedek patatesler, fazla yaptım.
Ben de İlknur'a uyuyorum. Ayak uyduruyorum.
Evet, içeceğimiz de var.
İlknur'un yediği gibi ye.
Chips de güzel oluyor içine.
Şips
Nein.
Ya.
olabilir, var masada, getirelim mi?
E, ne koyarsan onu yersin. O ayrı konu da.
Aynen.
Neyse arkadaşlar, ben de videomu burada kapatayım. İnşallah sizlere fikirli bir video olmuştur. Zaten fikir olsun diye çekmek istedim bu patates kumpir videosunu. İnşallah öyledir. İnşallah severek, beğenerek, keyifle izlediğiniz bir video vlog olmuştur. Eğer ki öyleyse videoma destek amaçlı kanalımıza yorum yazmayı, abone olmayı unutmayalım. Beğenileri unutmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir başka videomuzda inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Güzel.